Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden Bendy Ink Machine'e devam ediyoruz. En son burada chapter üçte kalmıştık. Birden ses durdurdu. Aha. Boris. Adamın nasılsın? İyiyim, senden ne haber dostum? Vallahi benden de iyi. Banjonu çalabilir miyim? Çalabilirsin. Neyse ben çıkayım gideyim.
I'm not getting out of here that easy. Need to open the door, but the lever's missing.
Lever'ı nereye koydun?
Hey buddy, you seen that lever handle around? Or you're holding it hostage until I make you something to eat.
Yemek istiyorum. Yemek mi istiyorsun? Hadi tamam o zaman hızlıca. Böyle. Burası yemek topla. Tamam. Yanlışlıkla yedim galiba. Tamam. Başka nerede olabilir? İşte Bendy'nin çıldırdığı foto. Ee, başka nerede? Boris. Nerede dostum başka? Ha nerede? Dakika. Tamamdır, topladım. Hadi pişsin. Bakın arkadaşlar, ben de böyle çıldırdı bakın. Tamam, hazır yemek. Lan dur dur. Tamamdır, al dostum. Teşekkürler. Hadi gidelim. Dostum sen gelme buraya. Find the new exit. Çıkış bul, çıkış bul. Yeter ama. Bıktım böyle işten. Arkadan kapı mı kapandı? Bitti işimiz. Senin de sıfatına puh.
It's really dark up ahead. Let's find some light.
Dostum Boris, buraya gel çabuk. Çabuk çabuk çabuk, karanlıkta geç.
Don't be scared, Boris. I'll keep the light near you so you don't get lost.
Korkma, tamam mı? Ben buradayım. Yavaş yavaş gidiyorum ki Boris de gelsin benim. O takıltılar neydi lan?
Did you hear that? Yeah, me either.
Tamamdır.
Another dead end. I don't see any other way through.
Kapıyı nasıl açacağız?
Any ideas, Boris?
Boris ne yapıyor? Ne diye ne? Al. Şimdi gideyim ben. Çabuk gel, tamam mı? Kapıyı da aç gel. Bu arada Hello Neighbor fikrim var. Ona çekmek istiyorum hala. Bir takım aksaklar var.
Wow. I don't remember any of this.
What the hell? Have toys. Minlerle toy oyuncak. Yuh aga, sen ne diyorsun? Arkada da Bendy var her zamanki. Checkpoint alalım, olur olmaz.
Always on time. Why is there always something blocking the door? Gotta be a way through.
Makineler neden çalışmıyor? Bir dakika, ne? Oyuncak sıkışmış arkadaşlar makineleri. Dur. Tamam. Tamamdır. Çalışıyor bunlar. Arkada da makineler var ve onlarda da oyuncak sıkıştı. Nasıl sıkıştığı hakkında hiç bilgi yok. Tamam, bu çalıştı. Şu kaldı tek. Tamamdır.
Görev. Şimdi makineler çalıştığına göre kapıyı aç diyor. Tamam, bir dakika. Bu, bu ne yapıyor? Ha, anladım. Evet arkadaşlar, geldim. Tuvalete gittim. Şimdi bir yer açıldı. Oraya gideyim ben. Ne? Aa. Kuru kafa geldi. Boris olsun, tamam. Şimdi kapıya ulaşmamız için bir yer. Ha, tamamdır, oldu. Hmm. Abi korkuyorum, yapma. Normalde P C'de burada her şey görünüyor ama bende niye görünmüyor? Bu camda ne var? Anlayamıyorum ki yazıyı. Bir şey görünmüyor ki. Ha? What the fuck is this, bro? Ah! Al sen.
You fly in my endless web. Come along now. Let's see if you're worthy to walk with angels.
Şimdi okuyabilirim. Galeri okuy. Tükürdüler galerinin zaten. Bak, müziğinle Titanic'i batırmış. Siz diyorsunuz e, e, şeye vurdu, aslında vurmayıp. Müziğinle Titanic'i batırıp. Evet. Siz ama öyle bilmiyordunuz. Yeni bilgi öğrendiniz ve bu duvarı yıkmış da kesin. Ne var? Ben buradan gideyim. Hmm. Angel'dan gittik. Umarım iyi şeyler olur. Demon'dan gitmedik yani.
Boris! Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Adam.
This will do.
Teşekkürler Boris. What the hell? Keşke level'dan gitseydim.
Looks like to open this, we're gonna need to throw two levers at once.
A B. Sen B tarafta dur, ben de A'da durayım.
You get this one. I'll find the other.
Tamamdır. Ne yazıyor? Başı Gangs. Yeni karakterler bunlar galiba. Başı Games. Şehirdeler. La sen kimsin lan? Lan belası yürü git. Uzaktan nasıl saldırıyorsun Allah'ın gerizekalı. Böyle gidersin ha. Poster yırtıldı bendi. Allah bendine Allah bendine Allah belasını versin. Hmm. Tamam, kapı açılıyor. Bu duvarlar yıkılmış sanki, baksana burada kapılar sanki olmaması lazım. Bura nasıl bir mekan aga? K mı? Level K. Gel Boris, asansör var. Dev asansörün içine girelim. Allah belanı, tuzağa yakalandık. Ben bunu biliyordum ama neden girdim hala anlamıyorum. Ben biliyordum ki bu tuzak ya. Bu anlamadım.
Got a date with an angel. Come to me now. Level nine. Just follow the screams.
Level nine. Ne kadar aşağı gidiyorum? Allah belasını versin. Bu kadar da gidiş mi olur? on dördüncü kat kesinlikle çıkışa gidiyor. Mantıklı düşünürsek bayağı yukarı çıkıyor ve bayağı aşağı iniyor. on dört olan da daha yukarı çıkıyor. O zaman daha çıkışa daha yakınlaşıyoruz. Taki çıkalım da on dörte basarak. Kesin asansör onun ya. İzin vermeyecek kesin. Görev yaptıracak.
There's a hole.
Take it over time.
Fellows.
Gülme gülme şerefsiz gülme. Bu nasıl bir şey ya? Bu nedir ya? Secret e, galeri. Her yerde galeri, ben anlamadım ki. Ee, Boris dostum. Bir sesler geliyor. Evet, kapı açılıyor, güzel. Galeriye doğru. Boris ne oluyor? Nereye koşuyorsun? Boris saat... Lan babanıydım lan senin. Deden, nine, halaların hepsini. Şunun tipine bak ya. Tek mürekkep olmayan Boris. Sen gözlerinden anlanıyor zaten. Gözleri hala normal. Falan normal. Ayaklar normal. Öğlende de ikisi oluyor. Ah Boris. Şuna bak. Dedesine, halası, ninesine kadar bağlamış. Üzülme dostum, üzülme. Seni koruyacağım ben.
Look around. It took so many of them to make me so beautiful.
Neye güzel lan bu, bu psikopat. Bu neye güzel, hepsini öldürmüş. Koymuş mürekkebin içine.
I had to do it.
Mantıklı düşerse mürekkep de arkadaşlar geldim.
Evet arkadaşlar.
Şuna baksanıza arkadaşlar. Buraya niye geldim ben? Ben bu tarafa gideceğim. Her tarafta Boris, her tarafta başı Genks. Aç kapıyı aç. Ben ona gününü göstermeyeyim. Stand for... Evet arkadaşlar. Bu ne la? Ne yapıyorsun lan adama?
Now we come to the question. Do I kill you? Do I tear you apart to my heart's delight?
Kafası oynuyor şu anda.
Unbearable. How's a girl to choose? Take this little freak, for instance. He crawled in here, trailing his tainted into my door.
Adam ne yapmış gör.
He could have touched me. He could have pulled me back. Do you know what it's like living in the dark puddles?
İçinde sanki Angel'ın gerçeği var ve farklı bir insan var.
Screaming bits of your mind swimming like
Sonra söyleyelim.
Somebody's millions make you. This weakling. Huss.
Shameless slut. The second time. It made me an angel. I will not let the demon touch me again. I'm so close now. So almost perfect. Yes, I will spare you. For now. Better yet, I'll even let you ascend and leave this place. If you will do a few easy, weasy little favors for me first. Return to the lift, my little errand boy.
Buradan hemen çık. Of. Boris gitme zamanı. Arkadaşlar olay şimdi söyleyeyim. Bizim gerçek Alice Angel bir insanın bedenine girmiş. Çünkü Bendy'den korkuyor ve Bendy onu öldürebilirdi. O da kaçmış. Boris hala duruyor mu? Dostum gitmiş. Artık duramıyor. Bu mekanın Allah belasını versin. Boris'i delirtti.
My machines are hungry. Gather me some spare parts.
Level K ve mürekkep makine mürekkepleri.
There are so few rules to our world now. So little truths. But there is one rule we all know and respect down here. Beware the Ink Demon. Stay out in the open for too long and he will find you. If you see him, better hide. If you don't,
Tamamdır. Çark parçalar toplayacağız.
One down.
Bir. Ben buraya gelmiştim. Tek atıyor ya. Bu çok güzel şey.
This one's empty.
Boş. Çok iyi.
Bulayım geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben de mi burada? Burada mürekkepler artıyor yani. Ya her tarafta Bendy var, anlamadım ki ben bunu. Mürekkep bayağı artıyor. Bendy var kesin burada. Ay senin gibi asansörüm ben. Aç kapıyı.
Sammy said I had talent.
Level nine.
He was always a good liar.
Shut up.
Still, he was once a very handsome man.
Evet arkadaşlar, bu yürü git. Bunu elimden alma ne olur.
Have you seen them?
Böyle şeyin içine tükür.
The swollen ones. They're just stuffed full of extra thick.
Ben bunun görevlerini yapayım geliyorum. O bu. En sevdiğim görev geldi. <laughs> Görüşürüz, ben de artık seninle korkmuyorum. Başım diş şekilde baltaya gidiyor. Aha. Ben de geldi.
Allah belanı. Evet arkadaşlar, geldim. Bunu buraya alalım. Save.
Always on time.
Öyle mi dostum? Bu video uzun olacak. Bitmiyor, bitmiyor, hala bitmiyor. Ne oldu? Doğru.
The disgusting wretches My halls have gone unchecked.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
To drag me back to the darkness. Don't let them take your angel. Purge them one by one. Smash them into puddles. Kill them.
Allah belanı versin. Ne yazıyor görevde? Big fight ok. Vallahi koruyun. Gelsinler onlar. Ben kendim daha da korkuyorum. Gel gel. Gel lan adamsız, gelin lan. Gel. Gel. Yaklaşma abi, korkuyorum. Gel. Gel, kafası kopmuş, gel. Bitti. Şimdi geri. Ne oluyor?
Sending you a little present.
Eski arkadaşlar söylüyor.
Take good care of it. It belonged to someone very special.
Geç çıkacak lan. Şimdi hayatlar gitti.
I forgot. It's a little hard to get a hold of. Oh well.
Hemen böyle hayata tükürüyor. Az önce şimdi. Allah belanı versin, bu ne la? Saklan. Projektör kap. Arkadaşlar, aralıksız gittim geldim gittim geldim ve sonunda bitirdim. Huh. Sonunda ya.
Büyük fight falan döndü. Oraya şey yapamadım. Çekemedim, neden bilmiyorum. Sorgulamayın. Evet, son beş parçayı da koyduktan sonra gideceğiz. Tamamdır. Hadi bismillah. Level dokuz. Go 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 go. Hayır. Hayır, yapma.
Another day, another dollar.
Bu oyunun serisi hızlı bitecek söylemiştim. Yok olan öbürü oyna demiştim. Hangisine bilmem. Ha, Poppy Playtime.
It seems we've reached the end of my to-do list, my little errand boy. I hope you enjoyed our time together. I'll always treasure it. Return to the lift. It's time to go home.
Sonunda. Yukarı. Gidelim. Sonunda çıkıyoruz. Yes. Save alayım ne olur ne olur. Kadın psikopat ya.
Always on time.
Have you ever wondered what heaven is like? I like to dream that it's quite beautiful. A soft valley of green grass, blanketed by a warm sun. I don't think I'll ever get to see it. Are you ready to ascend, my little errand boy? The heavens are waiting.
Psikopata bağlıyor. Sonumuz geldi. Bizim vermez K. K'dan yukarı daha farklı yere gidiyor. Ya ne olur gideyim.
Did you really think I'd let you steal from me? You really think I just let you?
Boris korkma dostum, korkma. Aa!
No, who you are, and I know why you're here.
Sen görürsün, senin sonunu getireceğim bölüm dörtte.
So come tell me what needs to be done. Now come down and bring me back my Boris!
Korkma.
It's the most perfect Boris I've ever seen, and I want
Sorun değil. O benim bir kere. O benim.
I need it
O benim Boris'im. Onu asla sana vermem.
beautiful again! Don't you understand?
Korkma Boris.
Don't you get it? Give him to me! Or better yet,
Ne kadar aşağı indim ya ben. Evet, indim indim hayatımı. Boris. Arkana bak. Level S mi? Boris. Boris dostum, hayır. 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 Gitti güzelim gitti. O kadının var ya, ben onun var ya, onun gelmişini geçmişini ta.
I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Yeter ya. Boris'i bul. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kesinlikle sağdan soldan çıkan videolarda tıklayın. Boris'i kurtaracağım ben. Görüşürüz. Bay bay.